2025 yılında Türkiye'de internette en çok aratılan kelimeler açıklandı. Bazıları tahmin ettiğin gibi, bazıları ise tam Türkiye usulü. Hadi geri sayımla başlayalım. 10. sırada hava durumu yarın. Türkiye'de plan yapmanın ilk kuralı: yağmur yağacak mı, rüzgar esecek mi, dolu mu geliyor? Her sabah ilk bakılan şey bu. 9. sıra altın fiyatı. Çeyrek altın kaç lira oldu? Türkiye'de bu soru asla eskimez. Düğün var, yatırım var, panik var, arama hep zirvede. 8. sıra elektrik kesintisi. Işıklar gidince herkes aynı şeyi yapıyor. Elektrik neden gitti? Google bu soruya cevap yetiştiremiyor. 7. sıra E-Devlet giriş. E-Devlet çöktü mü? Şifre nasıl alınır? Türkiye'de en çok arananlardan biri olmaya devam ediyor. 6. sıra ÖTV indirimi gelecek mi? Araç almak isteyen herkesin rüyası her yıl, her ay, hatta her hafta aratılıyor. 5. sıra WhatsApp çöktü mü? Mesaj gitmeyince suçlu hep WhatsApp. Herkes saniyesinde Google'a giriyor. WhatsApp çöktü mü yoksa benim internetim mi gitti? 4. sıra dolar kaç lira? Türkiye'de günün en kritik bilgisi: kahvaltı 10 dakika, doları kontrol etmek 2 saniye. 3. sıra deprem. Hissedilince ilk iş Google'a koşmak. Az önce deprem mi oldu? Nerede oldu? Büyüklüğü kaçtı? 2025'te en çok arananlar arasında. İkinci sıra seçim sonuçları. Seçim dönemlerinde internet yanıyor. Herkes canlı sonuçlara, anlık verilere yükleniyor. Arama hacmi resmen tavan yapıyor. Ve 2025 Türkiye birincisi. Evet, tatil planlarının kaderini belirleyen o soru. Kurban Bayramı ne zaman? Tüm yıl boyunca en çok aranan kelime. Sen bu listede en çok hangisini arıyorsun?